Beyler, selamun aleyküm. Çok insan soruyor benden. Kablo bağlantılarını bazen karıştırıyorlar. Hangi kablo nereye bağlanacağı. Bu herkes biliyor. Güç kablosu bataryadan gelen. Soket zaten farklı. Ters bağlarsanız girmez. Yönü var. Bu batarya soket yeri, giriş yeri. Burada bir böyle 4 kablolu var ve 5 kablolu var. 4 kablolu olanı bu da direksiyondan geliyor. Bu 5 kablo olan da motor faz kablolarla birlikte geliyor. Bu da şu direksiyon içinden geliyor. Yani motor faz kabloları değil, şu 4 kablolu olanı şurada 1, 2, 3. Üçüncüsü bu 4 kablolu soket giriş yeri. Yani MOSFET yukarıdan alırsak en alttaki ekran kablosu soketi. Yani bu en şey alttakisi üçüncü soket. Şu ekrana gelen soket. Gördüğünüz gibi burada da 4 delik var. Yani 4 giriş çıkış yeri var soketi. Burada da 3 tane 4 kablo. Sonra ise ortadakisi 5 kablo. Bu motoru hall sensörü bağlanacak buraya. Kırmızısı artı 5 volt, siyahı eksi, sarı, yeşil, mavisi hall sensörü bacaklarına gidiyor. Sonra 3 tane faz kablosu var. Faz kabloda da sarısı, şurada kondensatör var. Bu Volta olsun, Xiaomi olsun fark etmez. Burada kondensatör oluyor. Voltalarda yeşil, Xiaomi'lerde kahverengi oluyor orijinal kartlarında. İşte kondensatörü karşısındaki, yani batarya güç soketinin yanındakisiye sarını veriyoruz. Zaten şöyle baktığınız zaman da sarı uzun, kahverengi orta boyda, mavi kısa. Burada da zaten uzunu buraya geliyor, ortası buraya, kısası buraya geliyor. Yine de renk rengini göstereyim. Sarını buraya bağladık. Kahverengi mavilerde voltalarda yeşil oluyor. Xiaomi'lerde kahverengi. Mavisi de voltada da aynı mavi oluyor. Şu şekilde. Sarı en sağda, yeşil veya kahverengi ortada, en soldakisi şu soketler olduğu tarafı mavi.
Şimdi bir de bir tane burada giriş yeri kaldı. Xiaomi'lerde bu hem stop lambası ve BMS bağlantısı. Yani bataryadan gelen yeşil, sarı, beyaz kablo var. Bu buraya girecek. Volta'da iki tane kırmızı siyah var kablo. Arka lambadan gelen. Bu buraya girecek. Başka bağlanacak ne var? Şarj soketi bataryanınki. Kırmızı kırmızıya, siyah siyaha bağlanması lazım. Ekran kısmında da zaten belli. Başka yere girmez. Uyumlu değil. Gaz, fren, bir de far lambası, bir de ana soketi. Yani bilmeyenler için karıştırmayayım, doğru bağladım mı, yanlış bağladım mı diye şey düşünenler için yaptım bu videonu, hazırladım.